Selamlar millet. Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Bir mini futbol videosu ile karşınızdayım. Daha çok sizin en fazla izlemeyi sevdiğiniz oyun videosu. Yavaştan geçelim oyunumuza. Hadi bismillah, yavaştan geçelim. Ay, yoruldum ya. Ama bir de aşırı sıcak arkadaşlar. Gerçekten insan bunalıyor bildiğiniz ya. İnsan kendinden geçiyor resmen. Alalım abi ödüllerimizi. Aldım güzel kardeşim, aldım. Hadi geç. Evet, kulüplere bir üyemiz var. Sergen kulüpten ayrılmış. Oo beyler. Mert, Sergen, Sergen ve Mustafa arkadaşlar, uzun süredir oyuna giremiyordum. Vallahi bunun için lütfen kusura bakmayın. Beyler, beyler, merhaba. Uzun süredir giremiyordum. İşim vardı. Vardı. Kusura bakmayın. Oğlum ya, bilerek yazmadık ki ya. Uf. Ulan sanki bilerek yaptık. Bizim hemen aboneler de canı sağ olsun hemen saydırıyor bize ya. Oğlum bilerek yapmadık ki yani. Çalışıyorum. Çok yoğun bir iş hayatım var abi. Aşırı şekilde yoğunum yani. Daha yeni mesela oturdum bugün cumartesi günü akşam saat dört. Daha yeni yeni video çekiyorum abi, sırf size yalan çıkmayın diye. Beyler lütfen biraz sakin olalım. Ayıp oluyor valla. Bilerek salmıyoruz biz kanalı yani. Kanal hep aklımızda.
Hemen değiştir abi. Ay Yıldız Tim demiş. Bak biz bak biz kimseyi üzmeyiz abi. Ay Ay Yıldız Team. Team'i de bilerek böyle İngilizce yazalım. Sev de abi. Canınızı yerim beyler lütfen. Canınızı yerim. Ne varmış abi ücretsiz ödüllerde? Günlük fırsatlarda. Al abi. O zaman bunun şerefine bir ay yıldız formamız gider. Old Town. Giy, giy abi, full kırmızı. Vay arkadaş ya, bizimkiler de canı sağ olsun. Hemen bize saydırıyor. Golden Star Field. Altın Yıldız Arenası. Oyna diyelim abi. Evet, kadromuz tanıtılsın. Yavaştan başlayalım. Oo, hava karlıymış. Hiç sevmem karlı havalarda. Vur oğlum. Abi niye bir kar yağar ya abi? Gerçekten bu minik lipin amacı ne ya? Uf, Paul çok güzel taktın oğlum çatala.
Vur oğlum, işte bu. Demir. İzleyelim abi. Uf, güzel. Nice abi. Oy. Çıktı taç. Nice. Ya sabır ya Muhammed. Neyse bir şey demeyeceğim abi. Sinirlenmeyeceğiz. Sinirlenmeye gerek yok beyler. Sinirlenirsek kendimizi ederiz. Oğlum niye donuyorsun lan? Telefon iyi, küçücük oyunsun. Niye donuyorsun abi? Küçücük oyunsun ya. Abi nasıl donabiliyor ben anlamıyorum yani. Ayarlardan da hani kastırmasın diye güzel ayarı seçtim. Ona rağmen yine donuyor, yine donuyor ya. Ha ver ya ver. Oy, direkten döndü, direkten döndü. Vur oğlum. İşte böyle at da at, bitirdi. Hadi maçı bitirdim, bir de sana avansım olsun. İşte böyle. Uf, bitti sonunda.
Uf, Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda bu maçı da alabildik. Avatarlar gelmiş abi. Geç abi, almayacağım. Evet dostlarım, bir maçın daha bir <laughs> maçın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Durum böyleydi. Bu arada kulüplere bakacağım. Bu hafta çok yoğunum, bakamadım. Söz veriyorum. Bundan sonra daha sık ilgileneceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.